Evet arkadaşlar, buldum. Aa, öbür oyuncakları almış. Şunu yıkayacağız. İyi, o zaman sadece bunu atıyorum. Sadece bunu atıyorum ve yıkıyorum şimdi. Ağlamak yok. Hayır. Bu, bunun yıkanması lazım anneciğim. Bu yıkanacak. Hadi lütfen. Lütfen. Esila. Bunun yıkanması lazım. Makinede yıkanması lazım. Hayır anneciğim, lütfen. Anneciğim Esila. Ama bak çok kirlenmiş Esila. Bakar mısın şunun pisliğine? Kokuyor. Evet arkadaşlar, atıyoruz şimdi. <laughs> Esila. Atmamız lazım. Hayır, yıkanması lazım. Yıkanması lazım bunların, lütfen. Yıkanacak. Ağlama. Hayır. Evet arkadaşlar, buldum. Aa, öbür oyuncakları almış. Şunu yıkayacağız. İyi, o zaman sadece bunu atıyorum. Sadece bunu atıyorum ve yıkıyorum şimdi. Ağlamak yok. Hayır. Bu, bunun yıkanması lazım anneciğim. Bu yıkanacak. Hadi lütfen. Lütfen. Esila. Bunun yıkanması lazım. Makinede yıkanması lazım. Hayır anneciğim, lütfen. Anneciğim Esila. Ama bak çok kirlenmiş Esila. Bakar mısın şunun pisliğine? Kokuyor. Evet arkadaşlar, atıyoruz şimdi. <laughs> Esila. Atmamız lazım. Hayır, yıkanması lazım. Yıkanması lazım bunların, lütfen. Yıkanacak. Ağlama. Hayır.